Hastaların çoğu diş tedavileri deneyimlerini anlatırken ölçü seansları sırasında yaşadıkları zorluklardan bahsederler. Çok da haksız değiller aslında. Geleneksel ölçü yönteminde hamur kıvamında bir ölçü materyalini alıyoruz ve yaklaşık materyalin sertleşmesi için de beş dakika kadar bekliyoruz. İşte bu süreç nefes almada zorluk çeken ya da bulantı refleksi olan hastalar için gayet zorlu bir süreç oluyor. Alınan ölçünün içerisine alçı dökülerek buradaki gibi dişlerimizin alçı modeli elde ediliyor. Bu model üzerinde teknisyen tarafından protez tasarlanıyor. Biz kliniğimizde zorunlu durumlar dışında dijital ölçü tekniği dediğimiz özel bir sistemle ölçü alıyoruz. Bu sistemde küçük bir ağız içi kamera yardımıyla hazırladığımız dişin görüntüsünü çekerek bilgisayara aktarıyoruz. Yapılacak restorasyonun, bu bir kron olabilir, lamina, porselen dolgu veya implant üstü bir protez de olabilir. Sınırlarını, rengini, şeklini, konumunu ve yüksekliğini görüntü üzerinde tasarlayabiliyoruz. Yaklaşık bir saat içerisinde tasarladığımız restorasyonu üç boyutlu bir printer ile kazıyarak hasta ağzına yerleştiriyoruz. Dijital ölçü yönteminin avantajlarına gelecek olursak, öncelikle bulantı refleksi olan veya nefes almakta güçlük çeken hastalarda geleneksel ölçüye nazaran çok daha kolay bir sistem. İkinci olarak dijital ölçü yöntemi sonrasında prova seansına gerek duyulmadan tek seansta, hatta bir saat içerisinde restorasyonu tasarlayıp hastanın ağzına uygulayabiliyoruz. Bir diğer avantajı ise restorasyon el değmeden ve en az hata oranıyla üretiliyor. Ve bütün bu avantajlar bir araya geldiğinde dijital ölçü sistemi sayesinde hastanın tedavisini en konforlu şekilde tamamlamış oluyoruz.